Peki şöyle yapalım. Tabii sağ yanımda Survivor'a damga vurmuş iki kadın yarışmacı varken bu seneki kadın yarışmacıları onlara sormamak olmaz. Tabii ki Sema ile başlayalım. Biliyorsun Evrimcim çayda dem, Survivor'da kıdem olduğu için Sema ile başlıyoruz.
Tabii ki.
Estağfurullah, ne demek?
Ee, aslında Sema, gönüllülerle ben başlamak istiyorum. Çünkü Ayşe, Aleyna, Aleyna Çalışkan ve Hanzade dörtlüsü var orada. Ama özellikle son zamanda Ayşe ile Aleyna'nın arasında da bazı problemler olduğunu görüyoruz.
Rekabet.
Hem bunu değerlendirmeni hem de genel performans olarak yarışmacıları değerlendirirsen.
Şimdi gönüllü takımının e, güzel bir avantajı kızlar. Ayşe ve Aleyna. Özellikle de Ayşe. Çünkü e, Survivor tarihine bakarsak finallerde genelde hep erkekler olmuştur. Ayşe finallerde o kadar başarılı ki finalleri hep Ayşe'ye yaptırıyorlar. Başarısının en büyük payı da atışları zaten. Aleyna ile ilgili aralarındaki rekabetin bu aralar kızışmasının sebebi de şu <laughs> aslında. Ayşe'ye biraz böyle son zaman, son birkaç haftadır yavaşladın. Sen daha Aleyna'nın hızlanması Ayşe'nin yavaş görünmesine sebep oldu. E, Ay- Ayşe de alışık olduğu için hep en iyi kız olarak sunulmaya birkaç kere hayır hızlı lazım Aleyna çıksın deyince rahatsız oldu. E, zaten bütün oyları alan ve birinci olan Ayşe de Aleyna'nın rahatsız olmasına sebep oldu. Yani birisi hız olarak birisi de oy olarak e, yan yana geldikleri zaman rahatsız oldular. Ayşe tam net olarak öndeyken sorun yoktu. Ne zaman ki sen işte yavaşladın Aleyna çıksın oldu, orada bir şey başladı. Ha şurada ben gerçekten sezon olarak e, insanlar sever sevmez çok seveni var ya da Aleyna'yı çok seven vardır ama gerçek şu ki bu senenin kraliçesi Ayşe'dir. Yani Merve mesela baktığın zaman onun da performansı çok iyi ama Ayşe hem finallerde hem bayraklarda her yerde kurtarıcı rolünde. O yüzden ben Ayşe'yi bir tık daha kızlardan <coughs> ayırmak zorunda kalıyorum. Çünkü son finalde maalesef bizde hep şeydir, bir tane kız kalabilir. Bizde iki kızın finale kaldığı görülmemiştir son dörtte. O bir kızsa o kız Ayşe olacak oylarıyla, oyunlarıyla öyle görüyorum. Ünlü takımına gelince inanılmaz üzüldüğüm bir konu. Merve'nin özellikle ve Melis'in, ama yine Merve diyeyim ben, anlamsız bir şekilde hiç oy alamayışları.
Çok şaşırıyorum.
Çok, yani bu kızlar ağlamadılar, zırlamadılar, ben oynamıyorum demediler. Kimseyi zora sokmadılar. Ne bileyim kimseye, hani mesela biz Gonca'nın hatasına çok kızmıştık. Bu belden aşağı bir vuruş demiştik. Bu kızların böyle bir hatası yok. Ya da istenmedikleri bir durum yok. Mesela Hanzade'ye çok cephe açıldı, istenmedi falan. Ya bu kızların hiçbir sorunu yokken yarın bir oylama olsa, birçok oylamada isimleri yazılsaydı gidecekti bu kızlar. Farkındayız değil mi? Yani gidecekti, bildiğiniz gidecekti. Ve bu yarışmacılar İlayda Öykü ile Devam edeceklerdi Ayşe ve Aleyna'nın karşısında. Bu kızlar hiç oyalamıyorlar. O yüzden ben ünlü takımlı kızlarına üzülüyorum. Ama tabii ki insanların beklentisi vardır. O yüzden oy göndermiyorlardır. Yani ünlü takımın kızlarından Survivor'ın sonunda başarılı olabilecek maalesef e, bir isim göremiyorum. Yani oylama olarak diyeyim. Gümbürtüye her an gidebilirler. Her an çok iyi bir yarışmacı olan Ayşe'yi kaybedebilir. Şey, e, Merve'yi ya da Melis'i kaybedebiliriz. İlayda'dan çok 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 düşük oy alıyorlar.
Peki Ayşe ve Aleyna resleşmesinde sen kazananın Ayşe olacağını mı düşünüyorsun?
Yani Ayşe'nin de röportajlarında aslında insanların gözüne batan taraflar var. Aleyna'nın da öyle. Ama Ayşe birçok konuda bence iyi göründüğü için, yani başarılı olduğu için sen dur Aleyna diyebilir insanlar. Ayşe çok iyi, sen yarışmak isteyemezsin gibi insanların öyle bir durumu oluyor çünkü. Ya sanki bana Ayşe kazanır gibi geliyor. Çünkü Ayşe de şimdi mesela Aleyna'nın Hanzade'ye yaklaşması var. O kadar laf söyledi, benim için sıfır, bitti. Survivor'ın sonuna kadar falan filan. Şimdi Hanzade ile bir diyaloğa girdi, anlaşmaya girdi. Ayşe daha net ve liderimsi, daha keskin. İyiyse iyi, kötüyse kötü. Ben işimi yaparım diyor. Aleyna burada sorun yaşadığı için, buraya yaklaştığı için benim senin sorunum...
Bu sefer taraf değiştiren kişi oluyor.
Evet, o, o olay Survivor'da çok sevilmez. O ne öyle, bununla çık yola, bununla iyi ol, oradan o kesmedi buna iyi falan. O
Ama o zaman Ayşe'nin de Aleyna'dan rahatsız olması da çok normal bir durum değil.
tabii ki normal ama ben Survivor'ın ilk haftası söyledim zaten. Çok yakınlar, çok e, performans olarak da yakın olacaklardır. Şu an iyi görünüyorlar ama yarın ben oynayacağım ikisi aynı anda dediği gün bu iş biter demiştim. Şu anda da tek dertleri lider olmak. Kabul edemiyor. Yani bu kızların ikisi de güzel. E, ikisi de başarılı. E, ikisi de şampiyon olmak istiyor. Kimse demesin ki ben şampiyonluğa gelmedim, ben işte birleşmeye göreyim. Aleyna da Ayşe de şampiyonluk için gönüllerinde bir şeyler yaşıyorlar. Doğal olarak birbirlerini kıskanmaları normal. Bu onları kötü yapmaz. İkisi de haklılar. Burada Ayşe ne Aleyna şampiyon olsun diye geldi, ne Aleyna Ayşe'yi şampiyon yapayım diye geldi.
Tabii.
Birbirlerini kıskanıyorlar falan. Herkes kızıyor ya. Kızmaya gerek yok. Çok normal. Bir tane şampiyon çıkacak. Sadece bir tane. O yüzden ona yakın olan bir yarışmacıyı kıskanması çok normal. Bu kötü bir şey değil.
Ben kıskançlık olayı çok rahatsız edici bir şey. İmrenebilir. Aleyna diyebilir ki ben de Ayşe gibi hızlı olmalıyım, başarılı olmalıyım ya da ben de niye S M S almıyorum
E olabilir.
İnsanlar kıskanır, kıskanır.
diyebilir. Ama onlar arkadaşlar.
Gerçek ama bu.
Ar ar yani arkadaşlıkta böyle kavramlar olmamalı.
Ben ama başından bunun arkadaşlık olduğunu çok düşünmedim ya.
Kıskançlık gibi. Altına oyma gibi.
Ya şöyle
Ama bize öyle gösterdiler.
Yakınlık,
Bize öyle
düşünsenize be.
yakınlık.
gösterdiler. Arkadaş olduklarını gösterdiler bize.
üç beş oyundan, üç beş e, olaydan sonra arkadaşlık olur. Yakındılar, iyi anlaştılar ama birkaç olay onları uzaklaştırıp yakınlaştırabilir.
Hiçbir olay olmadı ki aralarında.
E, şu anda da uzaklaştılar.
Ayşe ile Aleyna'nın en iyi kızlar diye tartışmasını konuştuğumuz Survivor bize daha neler yapmaz. Ben öyle düşünüyorum.
<laughs>
Doğru söylüyorsun.
Kusura bakmayın, geçen seneye bak. Ondan önceki seneye bak. Diğer All Star'lara bak. Bir de şimdiki kadın yarışmacılara bak. Evet, hepsi güçlü ama diğer e, All Star'lara ve yarışmacılara göre bence çok güçlü değiller. Mesela geçen sezonda bizde olsalardı e, bu kadar güçlü olabileceklerini zannetmiyorum. Ya da ondan önce sizin sezonunuzda olsalardı, sizin gibi bir kadroda olsalardı e, ikisinin de böyle bir tartışma, tartışma konusunun olabileceğini bile düşünmüyorum.
Neden olmasın? Aleyna Çalışkan da mesela iki hafta gündemi salladı. Her sezonun farklı dinamikleri var. Bu sezonda onlar bence flash isimli.
Hayır bak, ben dinamikten bahsetmiyorum. Olaylardan, performanstan bahsediyorum.
Performans olarak mı diyorsun?
Yo, ben Ayşe'nin yine iyi olacağını düşünüyorum. Geçen sene de olsa.
Ayşe'nin rakibi kim? Bana bunu söyleyin.
Geçen sene de olsa Elif Elif'le yarışacaktı mesela geçen sene olsaydı gönüllü.
Ay,
Elif'le yarışacaktı.
ay şu an, şu an,
Başka kimle yarışacaktı geçen sene olsa?
Ayşe'nin rakibi bence Aleyna.
heh, şu an
Bence ben Aleyna
İnşallah bunu yarışır.
sadece kendi takımında o da, değil mi?
olduğunu düşünüyorum. Evet.
Şu an karşı takımda Merve var, Melis var, Öykü var, İlayda var. Öykü ile İlayda, İlayda'ya ben her zaman iki sıfır geride bakıyorum. Ünlüler takımı kafadan iki sıfır gerideler.
Bak aslında şimdi çok ilginç bir şey var. Bu biraz da işte o hani aura meselesi deniyor ya.
E, karşı rakipleri çok güçsüz aslında.
Şimdi normalde Ayşe ama niye performans olarak baktığın zaman Merve ve Melis Ayşe ile kafa kafaya gelen yarışmacılar ama izleyenlerde hissiyat olarak bir tarafta
Merve var orada. Merve var tabii.
Bir şey eksik işte ya karşı tarafta.
Merve ve Melis, bir tarafta Ayşe olduğu zaman sanki Ayşe onların önündeymiş gibi bir hissiyat veriyor bize.
E, oy alıyor Furkan'cığım. Oy alıyor kız. S M S birincisi oluyor. Önünde zaten. Voleybol maçında da oynuyor.
Arkadaşlar diğer önünde olduğu şey ne?
Voleybolu var kızın.
Mavi takımda, gönüllü takımında, her zaman ünlü takımında olanlar zaten dezavantajla başlar. Yakışıklı erkek varsa o hariç. Yalan mı şimdi? Ünlü takımında başlayan kadınlar Melis ve Merve isterlerse her gün üçte üç, dörtte dört yapsın. Yine S M S birincisi gelemeyecek.
Ben buna da katılmıyorum. Merve gönüllü takımında başlasaydı sen oy alacağını düşünüyor musun?
Kırmızı takıma göre daha fazla oy alırdı. En azından sonuncu değil de beşinci, altıncı olurdu.
Yine ama o zaman kendi arkadaşlarıyla S M S'e girecek.
Ama kendi arkadaşları dediğin e, Dora var, ondan sonra Steven var, Ayşe var, e, Aleyna var, Poyraz var. Bunların arasından e, altıncı, yedinci, beşinci olmak mı yoksa ünlüler takımında son sırada olmak mı?
Bence onların arasında da altıncı yedinci olamaz ki.
Hiç belli olmazdı o.
Ee, Evrimcim, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ayşe ile ilgili görüşlerine saygı duyuyorum.
Ayşe başarılı bir kadın, yarışmacı. Hani ben burada farklı diğer takıma da bakarak konuşuyorum.
A- anladım ama ben de sana şunu söylüyorum. Benim şahsi fikrim, senin düşüncelerine saygı duyuyorum. Ee, bugüne kadar gelmiş geçmiş Survivor'da kadın yarışmacılar oldu tabii ki. Çok önemli kadın yarışmacılar oldu.
Hı hı.
Çok başarılı kadın yarışmacılar oldu. Onları bir yana koyuyorum ama ben de sana şahsi görüşümü söylüyorum. Ayşe hepsinde baş eder.
Ayşe girer mesela.
Ayşe'nin fanları çok galiba şu anda.
Yok.
Ayşe, hayır bak Murat abi ben de sana katılıyorum.
Ayşe'nin Ayşe'nin fanları var da hani bu fanlar var ya dönüyor böyle, onlardan var.
Yok yok ben de sana katılıyorum.
Başka fanı yok.
Şimdiye kadar gelmiş geçmiş en flash isim kadın yarışmacı olsak.
Evet.
Neden derseniz üç tane S M S birinciliği var. Hangi kadın yarışmacı aldı?
Normalde öyle bir şey olmuyor.
Tamam, hangi kadın yarışmacı S M S birincisi oldu şimdiye kadar?
Bravo, çok güzel bir noktaya temas ettin.
Normalde hiç olmayan bir şey bu Ayşe'nin. Bu
Bir de takımında Poyraz var. Hadi bakalım, Poyraz var.
Ayşe'nin S M S bir dakika.
Poyraz'la yarışarak S M S birincisi oldu.
Ayşe'nin S M S biri bir dakika.
Yedirmem hakkını Ayşe'nin.
Bir dakika bağırma, yükselmene gerek yok. Bağırınca çünkü haklı olduğun anlamına gelmez her zaman.
Bravo.
Şimdi
Bizim programımız böyle Evrimciğim. Biz böyle tansiyon yükselebiliyor.
sakin.
Sana ben bağ- sana bağırmıyorum yani.
Ayşe'nin Ayşe bir dakika.
Öyle.
Ayşe'nin birinci olduğu zamanlar Poyraz ne yapıyordu?
Yoktu.
Yoktu.
Nasıl yoktu? Bir, bir hafta yoktu.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Hayır,
Teşekkür
Nasıl olur mu
katılmıyorum.
ederim.
ya?
Bir hafta yoktu.
Hayır, Poyraz'ın iki üç
Bir hafta.
Hayır hayır.
hafta kaybı var.
Bir S M S'e girmedi.
Şöyle.
Hayır canım ya.
Bir S M S'e girmeyip, iki S M S'e girmemiş, ayrıca
İki.
Hayır, iki S M S'e değil, bir S M S'e girmedi.
Şimdi Evrimciğim, canım benim.
Bir, bir hafta klinikteydi, ikinciye
Bir S M S'e
Kimin olup
girme.
girmedi.
Ortada yoktu iki hafta.
ikinciye de girmedi. Bak, Poyraz'ın
bak.
Ortada
İki hafta ortada yok
yokluğunu
yoktu.
muydu? İki hafta.
Ayşe çok iyi değerlendirdi.
Bak sana bir, bir, bir dakika.
Arkadaşlar şöyle birer birer, birer
Performansı da
Bir dakika.
birer konuşmamız lazım.
çok iyi olduğu için.
Bir örnek vereyim sana. Şimdi bak, bak bir örnek vereceğim sana. Sen diyorsun ki o var mı bu var mı? Onlar kimin olup olmaması beni ilgilendirmiyor. Tarih mesela, tarih yazar ya mesela bir takım, düşün bir takım vardır.
Hı hı.
Mesela diyelim ki Barcelona. Barcelona üç sene üst üste şampiyon olmuştur. Tarih Barcelona'nın üç sene üst üste şampiyon olduğunu yazar. Barcelona'nın bir sene rakibi Malaga ligde var mıydı? İşte e, öteki takım ligde miydi o sene? Oynadı mı oynadı mı?
Osasuna.
Onlar Osasuna, onları kimse hatırlamaz. üç sene üst üste şampiyon olmuş hatırlar.
Poyraz hatırlanmayacak mı zannediyorsunuz şimdi?
Poyraz'ı demiyorum ben hayatım.
Yok, tarihte bir kadın yarışmacının üç kere üst
Sen diyorsun ki o vardı bu vardı. Üç kere üst
Tabii.
üste S M S, o başka
üste S M S
O çok işte
bir şey.
birincisi olmuş bir kadın.
Ayşe
Bu
Senin dediğini ben
bakın
yüzden de
anlıyorum. Mesela bu sezona Nisa'yı koy, bugün koy, S M S'te yani birinci olur.
anladım. Zaten full gelir. Aynen.
Aycan'ı koy,
Bilemeyiz.
Aycan'ı koy, Aycan da gelir.
seni koy, birinci olur.
Katılmıyorum.
Seni koy, sen de
Hak, haklı,
Katılmıyorum.
gelirsin şu anda.
haklısın. Ama Ayşe'nin başarısı şu an inanılmaz.
Ay bak Ayşe, Ayşe bakın arkadaşlar şimdi farklı bir yere çevirmeyelim konuyu.
Yani yapılacak bir şey değil.
Ben Ayşe'ye başarısız demiyorum. Ayşe çok ee, nasıl söyleyeyim size, cancanlı, janjanlı bir e, Survivor'da yarışıyor. Çünkü bir tane rakibi var, o da Poyraz. Ya Poyraz birinci oluyor ya Ayşe birinci oluyor. Geçen sene kaç tane rakip vardı gönüllü takımında? Cemalcan bir, Yasin iki, Barış üç, Nisa dört, ben beş. Sonradan da Ardahan geldi S M S birincisi. altı tane S M S birincisi çıkan insanlar vardı.
tamam da ne yapsın kız abi yani sizin o zaman o zaman o yarışmacıları mı sokalım yarışmaya?
Bizde bak ünlüler takımında bir dakika, ünlüler takımı nasıldı?
Yani kızın rakibi bunlar yani ne yapsın yani?
Hayır, ünlüler takımı nasıldı?
Hayatım kızın rakibi bunlar değil mi Evrimciğim? Kızın rakibi bunlar.
Tamam canım, ben de rakibi bir tane var diyorum.
Ama tamam da bir tane var, beş tane var.
Ayşe'nin şu an rakibi bir tane var.
Sizin
Yani bir kişiyle
E ama şöyle bakınca
zamanınızda on tane vardı.
baş etmek daha kolay.
da şöyle bir şey var. O zaman Berkay da bir zahmet bir şey yapsın da rakip olsun.
Kızın şu andaki bu seneki Survivor'a bakacaksın abi. Eski ne yapacaksın?
Bir şey
Yani
Ama ben ben
yapsın.
mesela bak
ben
Evet.
yapmıyorlar.
külliyen karşıyım sizin
Kız ne yapsın?
Ayşe'nin rakibi yok.
söylediklerinize.
Hayır hayır şunu demek istiyorum.
Poyraz var.
Rakibi
Arkadaşlar
Bir kişiyle baş etmek
hayır Semih'ciğim,
Ee, bir dakika, bir dakika ben
kolaydır.
Semih'ciğim.
müdahale etmek durumunda kalıyorum.
Ben, ama bana vermiyor.
Şöyle tartışma çok güzel gidiyor ama bizim masamızın en büyük problemlerinden biri dört kişi aynı anda konuşuyor arkadaşlar.
Ben bir saattir dinliyorum farkındaysan.
En azından e, tabii doğru, evet uzun bir sürede söz bekliyorsun biliyorum ama Murat abi de uzun bir sürede söz bekliyordu zaten.
Kabul etmiyorum.
Birimiz konuşurken diğer arkadaşlara saygı gösterirsek çok güzel olur.
O zaman sen kim başlasın şu anda söyle.
E, Murat abicim buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Murat abi kısa vurur oradan hemen.